Bozkurtlar yaşadıkları coğrafyada kara kurtlarla birlikte yaşarlar. Bozkurt sürüsünden ayrılan bir erkek bozkurt karşılaştığı bir kara kurt sürüsüne girer ve girdiği sürünün liderliğini alır. Fakat kara kurt sürüsünden ayrılan bir kurt bozkurt sürüsüne alınmaz. Bozkurt dişisi asla bir kara kurtla çiftleşmez. Buna akaben bozkurt sürüsünden ayrılmış bir bozkurt da tekrar o sürüye alınmaz. Bunlar hoş olaylar fakat beni en çok etkileyen konuyu söyleyeyim şimdi. Dünyanın her yerinde av yapılmış ve ölümüne yakın bu maceralarını kitaba almış bir avcının anlattıklarından bahsetmek istiyorum aslında. Kitabı iki kişi yazıyor ve Ural Dağları'nda yaptıkları bir avdan bahsediyorlar kitapta. 7 kişilik bir avcı ekibi, iki de rehberleri var. Av sırasında bir bozkurt sürüsüyle karşılaşıyorlar. Bu kurt türünden her yerde olmadığı için hepsini avlayıp doldurtmak istiyorlar.